Tabii ki de çalışmaya borçluyum bunu. Kaç saatlik bir çalışma, ne kadar uzun süredir bunu yapıyorum gibi sorulara da şöyle cevap verebilirim. LGS odaklı asıl çalışmam 7. sınıftan sonraki yaz tatilinde başladı aslında. Ama ondan önce de 5. 6. 7. sınıflarda derslere çalışan bir öğrenciydim. Günde kaç saat çalışıyorsun gibi sorulara baktığımızda bu oldukça değişken oluyordu. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim ki önemli olan daha çok verim, kaç saat çalıştığımızdan ziyade. Ama bir rakam vermek adına 3-4 saatlik bir çalışma yaptığımı söyleyebilirim günlük olarak ortalama. Düzenli ve disiplinli çalışma tabii ki de. Aynı zamanda bana destek olan birçok ailem, öğretmenlerim, işte motivasyon olarak yine arkadaşlarım. Ama temelde nasıl bir çalışma düzeni, verimli çalışma, düzenli çalışma, disiplinli çalışma diyebilirim aynı zamanda. Bu zamana kadar kendimi hep çok yönlü olarak, iyi bir öğrenci olarak ve iyi bir hayat insanı diyebilirim yani. Sosyal bir birey olarak yetiştirmeye çalıştım, çok yönlü olmaya çalıştım. Burada öğrendiğim şeylerin sadece okulla, sınavla sınırlı kalmamasına çalıştım. Bu bilgileri hep özümsemeye çalıştım. Bu gayemi devam ettirmek istiyorum. Zira bugünkü dünya tek yönlü olmaya çok elverişli değil, çok yönlü olmamız gerekiyor. Bu yüzden ben kendime işte dil alanında olsun, akademik anlamda olsun, sosyal alanda olsun hep geliştirmeye, iyi tutmaya çalıştım. Bu gayemle devam etmek istiyorum. Tabii ki de aile desteği bu süreçte oldukça önemli. Babam zaten öğretmen olduğundan dolayı ondan oldukça akademik bir destek gördüm. Aynı zamanda tabii ki de ailem hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı motive etme konusunda. Bunaldığım zamanlarda, kötü hissettiğim zamanlarda hep yanımda oldu. Sürekli beni motive ettiler, oyundan düşürmediler diyebilirim yani. O an çok heyecanlanmıştım. Yani nasıl bir sonuç gelecek acaba? Emeklerimin karşılığını alabilecek miyim? Çok şükür emeklerimin karşılığını da alabildim. O an çok büyük bir mutluluk hissettim içimde. Büyük bir gurur oldu. Emeklerimin karşılığını aldığım için bir minnettarlık oluştu. <laughs> Hepimiz gülümsedik birbirimize. İşte annem babam tebrik etti. Kardeşim tebrik etti. Yani o an öyle bir coşku vardı ama onu tarif etmesi zor bir şey. Görüp izlemek lazım onu aslında. Ama hepimiz çok mutluyduk. Tabii ki de düzenli, disiplinli, programlı bir şekilde çalışmaları en önemlisi. Ama bu çalışmada kendilerini sadece bunaltmak üzerine değil, daha çok verimli olarak kendileri için en uygun olan çalışmayı bulmaları, etrafındakilerden destek almaları, ailelerinden, öğretmenlerinden, diğer bulabildikleri kaynaklardan mümkün olduğunca destek almalarını öneririm. Ve kendilerine güvenmelerini kesinlikle öneriyorum. Yani elinizden gelen kadar çalışın, elinizden geleni yapın. Sınava girdiğiniz zaman elinizden geleni yaptığınıza inanın, başarıya ulaşacağınıza eminim.
Adım İlhan Balcı. Ünye Atatürk Ortaokulu'nda İngilizce öğretmenliği yapıyorum. 20 yıldır İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Tabii bu süreçte pek çok öğrenciyle LGS sürecini yaşadık. Bu yılda oğlum bu süreci yaşadı. Onunla birlikte planlamalarını yaparak güzel bir sonuç elde ettik. Şimdi şöyle 7. sınıfa gelene kadar Timur'a hiçbir şekilde okuldaki sınavları dışında işte 8. sınıf sonunda bak LGS var veya 8'e geçtiği zaman bu sene LGS yılı şeklinde dikkatini o yöne hiçbir zaman vermedik. 7. sınıf sonuna kadar, yani okula başladığı süreçten itibaren genel olarak dünyayı tanıması, çok yönlü olarak işte hangi alanlara ilgisi varsa, işte coğrafyaya ilgisi varsa işte önüne haritalar veya dil öğrenmek istiyorsa, kendim de İngilizce öğretmeni olduğum için onu o şekilde yönlendirmelerle hobi olarak bu şekilde kendini 7. sınıf sonuna kadar yetiştirdi. En güzel yanı da çok güzel kitap okuma alışkanlığı edinmiş olmasıydı. Kitapları da seçerek okuduk aslında. Her kitabı da okumadık. Hep üzerine koyarak daha olay örgüsü karmaşık olan, yani belli bir yaşa geldikten sonra da o tarz kitaplarla devam ettik. Çünkü biliyoruz ki bütün dersler anlamaya dayalı. 8'e başlarken de işte dediğim gibi ön çalışma olarak yaz tatilinden birkaç konu çalışmasını kendisi yaptı. Okulu başına hızlı başlamak adına. Bir de şöyle şunu söylemem gerekiyor. Verimli çalışmak, oğlum da vurguladı bunu. Verimli çalışmak çok önemli. Sadece sınav için değil, bir bilgiyi özümsemek, içselleştirmek, bu şekilde ilerlediğiniz zaman sınavda zaten yapıyorsunuz. Biz her gün bir sonraki günün planını yaparak O şekilde ilerledik. Veliler de bu anlamda çocukları strese sokmadan, onlara sürekli ders çalış demeden, bir kere ders çalış ifadesi de yanlış. İşte ders çalış ama ne çalışacak o gün onu programlaması gerekiyor. Velinin burada destek olması gerekiyor. Öğrencinin de öğretmenlerinden gününü nasıl planlayabileceği ile ilgili destek alması gerekiyor. Böyle diyebilirim. Timur Efe Balcı Ünye adına güzel bir başarıya imza attı. İnşallah bundan sonraki gelen öğrencilere de okulda bir kültür oluşması açısından bir örnek olur. Ordu adına da mutluyuz. Bundan sonra da Ordu artık LGS birincisi çıkaran bir il olarak anılır. Herkes için bu şekilde iyi olur.